Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Kimi? Uzaktan deneyeceğiz. Oha! Hadi ulan.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Hadi ulan. Ah! Hadi be. Dembele. Çalımını at Dembele.
Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Bas geç Dembele. Haydi Dembele. Dembele. Yavaş. Hayvan yavaş dur. Dembele gidiyor.
Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Gole gidiyor. Orta. Müthiş bir müdahale. Gol önlüyor Joao Mario. Çalımımızı attık. Pasımızı aktardık. Devil. Lan.
Vurulup ömrünün ilk baharında kanından çiçekler açar yanında.
Smith şimdi Dembele, evet. Ne? Hocam ne yaptın lan?
Vurulup ömrünün ilk baharında kanından çiçekler açar yanında.
Şimdi pas. Dembele, Dribble, şimdi Barsola. Hadi artık. Bir gol istiyoruz. Ah ya.
Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Hocam vallahi bir şey yok. Hocam vallahi kafadan karar veriyorsun ya. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Hiçbir şey yok. Harbi hiçbir şey yok. Vallahi bir şey yok. Hocam vallahi körsün.